Arkadaşlar merhaba, bu videoda sizlerle beraber CapCut indirmiştik zaten, kanalımda videosu var. Bu videoda nasıl kullanacağız bunu göstereceğim. Şimdi hemen CapCut'a bir girelim. Bu videoda incine cincine kadar gireceğiz. Şimdi e, arkadaşlar burada alttaki seçenekleri kısaca anlatıyorum. Pek kullanmadıklarım da var. Şu ikisini pek bilmiyorum da şunu anlatayım hemen. Uzun videoları shorts videosuna çeviriyor. Yani yatay videoyu dikey videoya çevirmenize yarıyor bu seçenek. Hiç girmeyeceğim. Şimdi solda gördüğünüz gibi sign in var, join pro var. Buradan işte hesabınızı girebilirsiniz. Pro versiyon bende var şu an, siz de geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada e, şöyle nereyi göstereyim. Burada eski projelerimiz var. E, burayı silebiliyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi aylık, yıllık vesaire abone olabiliyorsunuz. Her neyse, burada kurcalayıp zaten öğrenebiliyorsunuz. O yüzden direkt Create Project diyeceğim. Şimdi e, After Effects'ten veya Premiere Pro'dan da alışık olduğumuz bir ekran. Kısaca şöyle bir inceleyelim. Şimdi arkadaşlar bunun en önemli özelliği herhangi bir eklenti kurmadan library'sinin olması. Buraya gelip herhangi bir şey, mesela ne diyelim, deniz diyelim. Al, bir sürü deniz videosu çıkıyor. Bunun önüne sen hani bir konuşmacıysan, yorumcuysan önüne konuş. Bu kadar basit yani video yapmak. Bunu ek bir ücret vesaire de vermiyorsunuz bu arada. Bu kadar basit yani. Şöyle videomuza ekleyelim mesela. Bayağıdır da kullanmıyordum ben bu arada CapCut'ı. Gördüğünüz gibi bu kadar basit arkadaşlar. Videomuz geldi. Şimdi videoyu nasıl keseriz, birleştiririz, bunların her şeyini bir göstereyim kısaca. Hızlı hızlı anlatacağım. Şimdi burada arkadaşlar e, mouse'un olduğu yerde videoyu ikiye bölebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ikiye bölündü. Şöyle. E, onun bir sağındaki butondan sol tarafını silebilirsiniz. Geri geldim. Onun bir sağındaki butondan sağ tarafını silebilirsiniz. Az önce solu sildik bu arada, herhalde yanlış söyledim ama. Her neyse. Şimdi başka üstten audio seçenekleri var. Sesleri buradan düzenleyebilirsiniz. Ses kütüphanesine bakabiliriz. Hemen buradan da ses kütüphanesinden şöyle. Benim sesim muhtemelen çok az kalacak buna göre ama buraya neyse bir sürü ses var. Hani ne yazabilirsiniz? Vlog yazalım.
Gördüğünüz gibi vlog için kullanabileceğiniz şarkılar çıkıyor. Dediğim gibi bunların hepsi arkadaşlar telifsiz. Siz Pro'yu aldığınız zaman zaten alttaki bir sürü şarkı daha çıkıyor. Gördüğünüz gibi Pro seçeneklerinde. Bunlardan hepsi ücretsiz. Burada arkadaşlar yazı yazma bölümümüz var. Videomuza yazı ekleyebiliyorsunuz. Mesela bir şey ekleyelim. Ne ekleyelim? Burada böyle hazır temalı şeyler de var bu arada. Şunu ekleyelim. Mesela şuradan artıya basıyorum buradaki. Geliyor direkt zaten. Kendi kanalımızın ismini yazalım. Bu kadar basit. Bunların arkadaşlar sürelerini şöyle ayarlıyoruz. Ee, alttaki tıkladım. Sağdan uzatırsam o kadar kalır sizde. Ya aslında temel anlamda bir edit dersi gibi düşünün bu videoyu. Burada geçiş var arkadaşlar. Transitions. Şöyle mesela onu da şöyle göstereyim. Burayı bölüyorum. Buraya şunu ekleyelim mesela. Tutup sürükleyip şuraya bıraktım. Hızlı oldu biraz ama muhtemelen göremediniz. Gördüğünüz gibi ufak bir blur ekliyor. Bunun derecesini şuradan ayarlayalım. Daha fazla görelim. Gördüğünüz gibi blur oldu gitti. Sağdan arkadaşlar ayarlarını yapabilirsiniz. Hangi özellikteysek. Şimdi burada captions falan var. Buraya bakayım. Ha bu arkadaşlar müthiş bir özellik bu arada. Sadece Pro şeyinde var. Pro'da var. Herhalde sadece Pro'da vardı. Yo, aslında burada da varmış. Bu arkadaşlar otomatik altyazı yapıyor. Şu an tabi gördüğünüz gibi altta yazıyor bir şeyler ama hani bende hiçbir şey yok. Şu an herhangi bir ses olmadığı için otomatik altyazıyı buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Captions bölümünden. Burada filters var. Filters'a da bakalım. Ya arkadaşlar bunları çok bilmiyorum. Ben kullanmadım. Bakarsınız siz. Filtre klasik. Burada da önemli bir şey yok herhalde. Burada da önemli bir şey yok. Aynen. Ya kısaca böyle hani siz yapamadığınız bir şey olursa zaten bana bildirin. Ben yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Burada işte efektler var falan. Efekt ekleyebiliyoruz. Blur ekleyebilirsiniz. Şimdi peki videoyu hazırladık. Nasıl e, kaydedeceğiz bunu göstereyim. Export'a tıklıyoruz. Buradan ayarlarımızın şöyle olması lazım. Burası sizde Pro yoksa Off'u seçemiyorsunuz. Herhangi bir yere filigran ekleyin.
Videoda bin seksen piksel otuz F P S değil. Burayı arkadaşlar en yüksek F P S'te yaparsanız sizin için daha iyi olur. Export'a bastığınız an zaten exportlanır. Ben bu videoyu şu an şey yapmayacağım. He, şunu da unutmadan söyleyeyim. Gelip buradan nereye kaydedilmesi gerektiğini seçin. Yoksa saçma sapan bir yere kaydediyor bu. İşte gelip masaüstü olursa masaüstü ya da farklı bir yere kaydedin arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.